Herkese selamlar. Bugün de sizlere parmaklarınızı açacak ve güçlendirecek ileri seviye bir bağlama egzersizi göstereceğim. Her hafta biliyorsunuz bunu düzenli olarak yayınlıyorum. Egzersize geçmeden önce arkadaşlar şu sol altta çıkan Instagram hesabımdan beni takip ederseniz sevinirim. Aynı zamanda videolarıma ve emeğime karşılık videoyu beğenir, kanala da abone olursanız yeni içerik ve bildirimleri görürsünüz. Notalarımız açıklama kısmında arkadaşlar. Hemen başlayalım. Eserimiz arkadaşlar şunu söyleyeyim. Egzersizde biliyorsunuz tezenelerimiz hep aşağı yukarı olacak. Si bemol 2 ve si bemol 1 donanımında olacak bir eserimiz. Hem fa natüreli kullanacağız, hem fa diyez 3'ü kullanacağız, hem normal mi'yi kullanacağız, hem de mi bemol kullanacağız arkadaşlar. Eserimiz ilk 4 parmağa yönelik. 5. parmağımızı kullanmıyoruz. Tezenenizi geliştirecek, parmaklarınızı da açacak bir egzersiz. Hemen başlayalım. İlk ölçümüz si do mi re. Bakın. Birinci parmakla orta telden si'yi alıyorum. Si bemol 2. Ardından yanındaki do'ya geliyorum birinci parmakla. Serçe parmakla mi bemol alıyorum. Bakın arkadaşlar. Mi natürel değil. Mi bemol. Bakın. Si, do, mi. Ardından üçüncü parmakla da yanında re. Mi, re. Bakın. Si, do, mi, re. 1, 1, 4, 3. Si, do, mi, re. 1, 1, 4, 3. Si, do, mi, re. Si, do, mi, re. Si, do, mi, re. Si, do, mi, re. Mi, re, mi dediğime bak. Mi, mi, mi bemol diye. Hani uzun olmasın diye şu an mi diyorum ama mi bemol. Si, do, mi, re. Ardından do, si, do, si. Şimdi en son Re'de üçüncü parmakla kalmıştık arkadaşlar. Birinci parmakla do'ya geçiyoruz. Tekrardan birinci parmakla si bemol'e geçeceğiz burada. Si bemol 2'ye, yani mi re yaptık ya. Mi re yaptık. Birinci parmakla do. Birinci parmakla si bemol 2. Daha sonra ikinci tekrardan do si alacağız. Bu do si ikinci parmakla do, birinci parmakla si. Yani şöyle olacak. Bakın. Si, do, mi, re, do, si, do, si. Yani tabii bu hızlı olacak. Şöyle. Yani tabii bunu yavaş yapmayacağız. Şöyle. Hani en son Re'de üçüncü parmakla kalmıştık. Bütünlüğü sağlayıp rahat geçmek adına hem birinci parmaklarımızı hem de 2 ile 1'i geliştirmek adına böyle yazdım. Si, do, mi, re, do, si, do, si. Bakın. Şeklinde. Ardından si, la, sol, fa. İşte en son birinci parmakla si bemol 2'de kalmıştık arkadaşlar. Şimdi ise serçe parmakla en alt teldeki si'ye geliyorum. Bu sefer si bemol. Si bemol 2 değil. Si, la aldıktan sonra si dördüncü parmak hemen yanında. Üçüncü parmakla la alıyorum. Ardından birinci parmakla sol ve birinci parmakla fa diyez 3. Yani si, la, sol, fa 4, 3, 1, 1. Si, la, sol, fa. Bakın si bemol 1. Üçüncü parmakla la. Birinci parmakla sol. Tekrardan birinci parmakla fa diyez 3. Si, la, sol, fa. 4, 3, 1, 1.
Ardından tekrardan sol fa alıyorum. Birinci parmakla sol, tekrardan birinci parmakla sol aldıktan sonra yukarıdaki notamızın tekrarı, yani yukarıdaki notamızdaki parmak numaralarıyla aynı, ikinci parmakla sol, birinci parmakla fa diyez 3 alacağım. Yani sol fa sol fa en başta 1 1 sonra 2 1 şeklinde. Yani ne oldu? Buraya kadar birleştireyim arkadaşlar, karışmasın. Si do mi re do si do si si la sol fa sol fa şeklinde. Ardından fa mi re do. Fa diyez 3'te birinci parmakla kalmıştık. Tekrardan serçe parmakla bu sefer orta teldeki fa natürele geliyorum. Bakın. Fa natürel serçe parmak. Hemen yanında bu sefer yine mi natürel mi alıyorum. Daha sonra birinci parmakla re ve birinci parmakla geçip do alıyorum. Fa serçe parmak, mi üçüncü parmak, birinci parmakla re, tekrardan birinci parmakla do. Yani fa mi re do. Bakın 4 3 1 1 fa mi re do fa mi re do fa mi re do fa mi re do. Ardından tekrardan re do. Re do'yu da üçüncü parmakla re, birinci parmakla do. Yani re do aldıktan sonra tekrardan üçüncü parmakla re, birinci parmakla do. Yani fa mi re do re do. 4 3 1 1 3 1. Birleştirelim buraya kadar karışmasın, bütünlüğü sağlayalım. Si do mi bemol re do si do si si la sol fa diyez sol fa diyez fa mi re do re do. Şimdi arkadaşlar bu egzersizin en güzel yanlarından ve geliştiren yanlarından bir tanesi şu. Bağlamada genelde arkadaşlar 3. ve 4. parmakla diğer notalara geçmek kişilere daha zor geldiğinden genelde insanlar birinci, ikinci parmaklarıyla geçerler. Burada ne yapıyoruz mesela? En son si'de bitirdiğimiz sırada serçe parmakla geliyoruz. Fa'da bitirdiğimiz sırada serçe parmakla geliyoruz. Bunlar sizi çok geliştirir. Ardından sol, fa, mi, re. Şimdi en son Re, do almıştık. Birinci parmakla do'da kalmıştık. Bu sefer en üst tele geçeceğiz. Bakın en üst telde bakın sol notasına geliyorum arkadaşlar. Yani 14. perdedeki sole geliyorum. Ardından hemen ikinci parmakla fa diyez 3 alıyorum. Daha sonra birinci parmakla mi, mi natürel ve birinci parmakla re'ye geçiyorum. Re natürel. Ne oldu? Serçe parmak solde, ikinci parmak fa diyezde, birinci parmak mi'de, birinci parmak re'de. Sol, fa, mi, re, sol, fa, mi, re. 4, 2, 1, 1. Sol, fa, mi, re, sol, fa, mi, re, sol, fa, mi, re, sol, fa, mi, re. Ve ardından tekrardan mi, re alıyorum. Üçüncü parmakla mi, birinci parmakla re. Ne oldu? Sol, fa, mi, re, mi, re.
Sol, fa, mi, re, mi, re. Buraya kadar birleştirelim arkadaşlar birkaç kez. Si, do, mi, re, do, si, do, si, si, la, sol, fa, sol, fa, fa, mi, re, do, re, do, sol, fa, mi, re, mi, re. Tekrar si, do, mi, re, do, si, do, si, si, la, sol, fa, sol, fa, fa, mi, re, do, re, do, sol, fa, mi, re, mi, re. Ve son ölçümüz arkadaşlar do, si, la, sol, la. Şimdi ise arkadaşlar en alt telde serçe parmakla do alıyorum. Daha sonra ikinci parmakla si bemol 2 alıyorum. Ardından birinci parmakla la alıyorum. Bakın do, si, la 4, 2, 1 aldıktan sonra ardından sol'e birinci parmakla geçiyorum ve üçüncü parmakla la alıyorum. Do, si, la, sol, la. Bakın do serçe parmak, si bemol 2 ikinci parmak, birinci parmakla la, birinci parmakla sol'e geçiyorum ve en son üçüncü parmakla la alıyorum. Yani do, si, la, sol, la, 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 4, 2, 1, 1, 3, 4, 2, 1, 1, 3, 4, 2, 1, 1, 3, do, si, la, sol, la, do, si, la, sol, la, do, si, la, sol, la. Egzersizimizi bitirdik ama oturması adına, bütünlüğü görmek adına birkaç kez tekrar edelim arkadaşlar. Si, do, mi, re, do, si, do, si, si, la, sol, fa, sol, fa, fa, mi, re, do, re, do, sol, fa, mi, re, mi, re, do, si, la, sol, la. Tekrar. Si, do, mi, re, do, si, do, si, si, la, sol, fa, sol, fa, fa, mi, re, do, re, do, sol, fa, mi, re, mi, re, do, si, la, sol, la. En sonda ise arkadaşlar şeklinde olacak. Egzersizimiz bu kadardı. Bir sonraki egzersiz ve solfej videolarında görüşmek üzere. Kolay gelsin.